Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi?
Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber görebileceğiniz üzere TSB oynayacağız. Yani The Strongest Battlegrounds oynayacağız arkadaşlar. Bugün yani Ink Game'den farklı bir şey yapacağız. TSB oynayacağız. Birçoğunuz istiyordu zaten TSB oynamamı. Ama şöyle bir sorun var. Ben oynamayı bilmiyorum. Evet, böyle bir sorunumuz var. Ben oynamayı gerçekten bilmiyorum. Ama hem bugün denemiş olacağız. Yani hem de öğreneceğiz bir yandan. Hem de TSB oynayacağız. Arkadaşlar oyunu hiç bilmiyorsanız, yani oyundan ilk defa burada duyuyorsanız şöyle bahsedeyim. Şu yukarıda karakterler var. Böyle birden çok karakter var. Bu karakterlerin arkadaşlar şöyle özel güçleri var. Hatta şöyle göstereyim. Böyle özel güçler var. Bu özel güçlerle arkadaşlar rakiplerimizle savaşıyoruz. Hatta mesela şöyle dashleyebiliyoruz. Ne bileyim Ink Game'deki gibi dash falan atabiliyoruz böyle. Yani çok biliyor gibi anlattım ama benim bildiklerim bu kadar. Neyse arkadaşlar o zaman sizi daha fazla tutmadan oyuna geçelim. Evet geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi milletin 1000, 3000, 7000 killleri var. Onlara karşı savaşacağız. Benim de 7 killim var bu arada. Abi bak şu bacon'a şöyle daldım abi. Abi bir şey oldu. Hop oğlum dur oğlum. Kanka. Kanka. Ah kanka. Dur kanka dur. Dur dur oğlum dur. Oğlum dur dur dur. Arkadaşlar. Oğlum Allah Allah. Ya sakin kanka. Şu an herkes birbirine dalıyor arkadaşlar. Kaos oluştu. Öldüm bu arada. <laughs> Oğlum arkadaşlar vallahi çok kaotik bir ortam şu an. Millet sürekli bir şeyler atıyor. Ben kendime şöyle bir tane adam bulacağım abi. Hani kapışabileceğim en azından. Benim seviyelerimde olan. Gel sen gel. Hop. Oğlum. Hop şuna. Oğlum niye vuramıyorum? Eyvah. Oğlum. <laughs> Ne oluyor? Onlar düşmeyecek değil mi? Oğlum havaya bakıyordum. Hop. Daldık adama. Kanka. Oh, şu şeyi alacağım da kanka salsana. Bastım. Onu ver kanka. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz taktikler varsa yazabilirsiniz bana. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum abi. Dümdüz dalıyorum yani. Oğlum hop. Yapma ya. Bu videoda en azından birkaç kill alalım arkadaşlar. Oy. İyi bastım, iyi bastım. Ama öldüm. Öldüm öldüm, cana bak. Eyvah. Arkadaşlar oyun çok karışık. Ya aslında o kadar karışık değil de hani mekaniklerini kavraması zaman alıyor biraz. Ben de fazla oynamayı bilmediğim için bu videoluk böyle olacak. Bak direkt dayak yiyorum abi.
Al, yerden yere vuruyor adam beni. Abi gene bu adam, ben bu adamdan uzak durayım. Bu arada ölünce karakter değişeyim ben arkadaşlar. Hep aynı şeyle oynamayalım. Abi bak bu da benim karakterime oynuyor. Abi sakin ol, sakin ol. Abi adama bak. Şöyle dövdük seni kanka. Şunu tut. Tuttu, tuttu. Abi yanlış basıyorum. Hep yanlış basıyorum ya. Oğlum. Abi çok zor arkadaşlar, çok zor oyun. Ya büyük ihtimal şu an çoğunuz biliyorsunuzdur bu oyunu. Abi. Ya bari onu basabilseydim ya. Hop hop. Oy, bir şey yaptım, bir şey yaptım. Oha. Bunu daha önce yapmamıştım arkadaşlar. Ama gene dayak yiyorum. Oğlum. Öldüm arkadaşlar. Vallahi öldüm. Karakter değişelim o zaman. Ne alalım? Blade Master. Bunu aldım arkadaşlar. Böyle kılıçlı bir şey, katanalı bir şey. Şöyle falan da alıyoruz. Şu adamın üstüne bir deneyeyim abi. Hop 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 hop. Şöyle şunu bastım kanka. Arkadaşlar video devam etmeden önce sizlere Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Eğer Robux ihtiyacınız olursa Roblox kapalı olsa bile Hesap.com.tr sitesinden anında Robux'larınızı alabilir ve oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şu an deneme olarak 100 Robux satın alıyorum. Evet, şu anda satın aldık. Hemen ürüne git diyorum ve burada ürünün detaylarında bu kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve Roblox'a gelip Redeem Roblox kod deyip kodu buraya yapıştırıyoruz ve Redeem'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 100 Robux almamıza rağmen hesaba 300 Robux geldi. Ya da eğer isterseniz sağ üstte çekilişler kısmından ücretsiz çekilişlere katılım sağlayarak bedava ödüller kazanabilirsiniz. Sizler de açıklamada veya yorumlarda bulunan referans linkimle kayıt olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Ya kanka, gene mi bu ya? Ya ben bu videoda sadece dayak yemek istemiyorum arkadaşlar. Allah. Ya kanka salsana beni. Oğlum sal oğlum. Allah Allah. Ayağa kalkamadan adam başka bir combo atıyor bana. Sal, yardım et. Yardım et. Ya ikili dövmeyin bari oğlum. Ya. Ben bu karakteri de değişeceğim arkadaşlar. Sevmedim bunu. Martial Artist diye bir şey aldım. Böyle morlu bir şey. Bunu denemek istiyorum arkadaşlar biraz. Bak şunlara da alalım abi. Şöyle ikisine de. Oy oy oy.
Oğlum ne yapıyorum ben? Ya ben fazla şey oynuyorum. Fazla saldırgan oynuyorum. Biraz da blok yapmam lazım. Gel kanka. Nereye? Adam bir şey yapıyor. Umarım ulti açmıyordur. Umarım ulti açmıyordur şu an. Garip bir şey yapıyor. Emote falan da olabilir o. Vallahi ne oldu hakkında bir fikrim yok arkadaşlar. Ha şunu dövelim. Bak şurada boş bir tane adam var. Şöyle. Gel kanka. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Galiba ulti açtı arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar oyun hakkında. Eğer severseniz bu videoyu devam ettireceğim. Ama sabit bir adama bile vuramıyorum ben. Hop şöyle vursak. Şöyle. Öldü mü o? Öldü öldü. AFK adamı öldürdüm arkadaşlar. Hop kanka sen gel. Bir şey oldu. Sakin ol oğlum. <laughs> Ya kanka. Galiba ulti yedim. Galiba bir şey oldu arkadaşlar. Ya oğlum ne oluyor bana ya? Anlamıyorum bu oyunu. Random basıyorum ben arkadaşlar. Vallahi başka bir şey yapamıyorum çünkü. Hop. Ben o adama nasıl gittim? Bu adam nasıl beni dövüyor şu anda? Hop. <laughs> Ya arkadaşlar çok zor abi, çok zor. Sal sana. Of gene öldüm. Bu videonun başlığı arkadaşlar TSB'de dayak yerim falan olacak büyük ihtimal. Başka bir şey alalım. Destructive Cyborg alalım. Oy kollara bak. Havalı. Şöyle dövelim şunları. Abi ben onu bastım ki ama sana. Ya ben diğer adamla uğraşıyorum. Senle mi kapışıyoruz? Ya yok kanka. Yok kanka. Oy bir şey yaptım. Dövüyorum. <laughs> Ya dövülüyorum. Ya 2v1 alamam ki ben. 1v1 alamıyorum da. Aynen kanka. Aynen bence de. Ya gene öldüm. Bir şey yapıyor oğlum adam. Ne alalım? Tek Prodigy. Paralıymış. Wild Physics diye bir şey aldım arkadaşlar. Deneyelim şöyle dövelim. Kanka. Kafayı yedireceksin sen bana biliyor musun? Oha bir şey yaptım. Oy dur dur atma atma atma. Gel kanka, ne oldu kanka? Hop. Abi dayak yedik, gene dayak yedik. Hop sakin kanka, sakin kanka. Sakin kanka. Hop. Ya kanka. Yettiniz artık ya. Valla. 2 ve Allah Allah.
Oğlum 1v1 gelemiyorsun değil mi Gojo? Şu. 1v1 gelemiyor. Bak bir de havalı bir şeyler atıyor bana. Bak o da emote atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Değişiyorum ben arkadaşlar bunda. Blade Master aldım. Adam. Adamdan devamı gelmiyor. Oy. Bir şey yaptı. Bir şey yaptı. <laughs> Öldüm ya. Arkadaşlar şu an dayak yiyorum da çok eğleniyorum ben. Adamlar beni yerden yere vurunca vallahi eğlenceli geliyor bana. Şuna dalalım o zaman. Hop. Sakin kanka. Ne oluyor oğlum ya? Değişiyorum ben arkadaşlar tekrar. Deadly Ninja. Ha, dur şu an alamıyorum. Tamam şu an aldım. Deadly Ninja aldım arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Bu da mı katanalı? Hop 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 hop. Ben bayağı iyiyim bu oyunda. Oha. Işınlanıyormuş bu. Ne oldu? Adam ulti açmadı değil mi? Galiba açmış. Galiba açmış. <laughs> Kanka. Oğlum. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Şunu al. Kanka. Yok artık. Oğlum. Daha ne yapabilirsin ya? Adam kafatasımı kırdı. Adam haritayı yıktı. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Ben bir daha bu oyunu oynamayı düşünmüyorum abi. Eğer ki çok isterseniz tekrardan çekebilirim. Ama çok çok böyle bir çok istemeniz gerekecek. Onun dışında ben bu oyuna girmeyi bile düşünmüyorum. Bir oyun oynayak dedik. Beni yerden yere vurdular. Havalara attılar. Kafatasımı falan kırdılar. O zaman ben onları öldüremiyorsam seni öldüreceğim. Sen öleceksin. Hop. Hop hop. Oğlum ben neyim ya? Ben neyim ya? Herkes yapamaz işte bunları abi. Oy. Hop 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 hop. Hop hop. Öldün mü? Ölürsün tabi. Parçalanırsın böyle. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana video bu kadardı. Bir daha TSB oynar mıyım bilmiyorum. Sizlerin yorumlarına bağlı. Videodan keyif aldıysanız abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.